Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erva ile beraber açılış yapıyoruz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız bizler de iyiyiz. Değil mi anneciğim?
Dede.
Dede değil, anne. Tamam mı? Şöyle hemen Erva'nın bir saçını toplayacağım.
Dede.
İşlerimi yapmaya başlayacağım.
Dede.
Oldu. <laughs> Ama dur, saçını topluyorum. Nereye bakıyorsun sen? <laughs> O güzel kızım benim. Dur şöyle toplayalım. Böyle daha güzel oldu. Bakar mısın şu saçlarına ya? Kıvır kıvır. Yaza arkadan toplarız artık Erva, değil mi? Gel bakalım. Hoppa. Nerede teyzeler? Parmaklarımdan tutacak illa böyle. Nerede teyzeler? <laughs> Neredeler anneciğim? Neredeler aşkım? Öpücük at. Hadi öpücük at anneciğim. <laughs> Aferin benim kızıma. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay yap aşkım. Hadi otur, ben de işlerime bakayım, tamam mı anneciğim? Hadi. Hop. <laughs> Aferin benim kızıma. Erva içeride oyununu oynuyor. Ben de hemen şöyle bir mutfağı toparlayacağım. Erva'nın yemediği yemek var, onu dökeceğim. Allah günah yazmasın.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben bugün ev işlerimi yaptıktan sonra hava güzel. Eğer soğumazsa, çok fazla esmezse dükkana gitmeyi düşünüyorum Erva'yı da alıp. Çünkü evde Erva çok sıkılıyor. Eşim de bugün geç gelecekmiş. Dedi hani eş, evde işin yoksa gel dedi o da. Bakalım. Eğer herhangi bir aksilik olmazsa gitmeyi düşünüyorum. Erva'ya dün bayramlık aldık. Kendime de birkaç bir şey aldım. Sizlere onu göstereceğim. Buraları toparlayayım. Bakalım beğenecek misiniz? Erva birazcık e, toplu olduğu için arkadaşlar kıyafet konusunda birazcık zorlanıyorum. Hani bir beden büyük alıyorum veya iki beden büyük alıyorum. Beden oluyor ama boydan uzun oluyor. Yani birazcık zor bulduk. Aslında elbise istiyordum. Güzel böyle e, yazlık elbise istiyordum ona. Ama bulamadım. Bedenler de pek kalmamış. Güzel bir kıyafet aldık. Rabbim hayırlısıyla giymeyi de nasip etsin. Burası da tamam. Şöyle koyalım. Dün Erva'ya tarhana çorbası yapmışım çok az. Ama hanımefendi yemedi. O yüzden dökeceğim şimdi bunları. Mutfak bezime şöyle bir çamaşır suyu dökelim. Bunu böyle çiteleyeceğim.
Makinede çamaşırlarım vardı. Yıkandı. Şimdi bunları alayım. Tekrardan makineye çamaşır atacağım. Erva'ya birazcık erişte haşlayacağım. Yoğurtla beraber yedirmek için. O yeter Erva'ya herhalde. Yeter yeter. Biraz. Evet. Şimdi beyazlarımı attım. Açalım. Şimdi size Erva'ya bayram için aldığım kombinimi göstereceğim.
Şöyle bir tulum aldım. Bunu çok beğendim. Bunu kaç yaş aldım? Bir iki yaş aldım. Tam oluyor şu an. İçine de şöyle yakası fırfırlı bir zıbın aldım. Kolları lastikle. Altına bu ayakkabıyı aldım. Şöyle bulmuşken toka aldım. Lastik tokası az kalmıştı. Bu böyle ağzına kadar doluymuş. Ben bu kadar beklemiyordum. Ve çok sağlam. Kendime de şöyle kot ceket aldım. Ben de bunu bayramda giyeceğim. Ya ince yazlık öyle söyleyebilirim. İçine de bu tişörtü aldım. Yakasında böyle boncuk detayları var. Altına giyerim diye. Eşime böyle bir tişört aldık. Hepimiz mavi giyineceğiz bu bayram. Bir de şöyle bir siyah yelek aldık. Yeleğe ihtiyacı vardı bir de. Dedik bunları alalım. Kumaşı falan hepsinin çok güzel. İnanır mısınız bir şey kalmamış ama bayramlık. Her şey bitmiş. Erva'ya bu takımı zor buldum. Yani kendim uydurdum. Bunlar takım değil, ayrı ayrı aldım. Yani zor bulduk bunları. Bunları bir yıkayacağım. Fiyatlarını söyleyeyim. Tişört üç yüz altmış lira. E, kot ceket dokuz yüz lira. Eşimin tişörtü beş yüz lira. Yelek bin yüz lira. Ervan'ın ayakkabısı üç yüz lira. Zıbını iki yüz elli lira. Tulumu da yedi yüz lira. Bunları aldık. Bunları yıkayacağım. Ayakkabı büyük bile geliyor. on sekiz numara aldım. Yani bunun altına bu uyar değil mi? Sizlere sorayım. Ya da değiştiririm. Uymaz derseniz değiştirebilirim ama ben yakıştırdım. Şu fiyonk detayları falan. Ya yürüse aslında şurada da iz kalmış bak. E, alarmın izi kalmış. Yürüse aslında daha güzel bir ayakkabı alacağım ona. Hem ayağına uygun. Ama yürümediği için şu anlık böyle bez ayakkabılar alıyorum. Daha rahat eder. Yürüdüğü zaman da inşallah beraber güzel bir ayakkabı alırız ona. Yoğurtla erişteyi karıştırdım. Hatta biraz daha şöyle yoğurt alalım. Şimdi bunu yedireceğim. Daha sonra da uykuya geçireceğim. Uyandıktan sonra dışarı çıkarız.
Ervan'ın çamaşırları kurumuş. Bunları toplayalım, götürelim. Aşağıda hemen dolabına asarız. Kalınca kalıyor çünkü.
Asansör aşağı yönde gidecektir. Kapılar kapanıyor.
Erva. <laughs> Biz dükkana geldik. Erva da burada babasını takip ediyor. Burada da eğlendirmeye çalışıyorum. Son dakika durmadı. Videom buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.